Evet sevgili seyirciler, bugünkü sektör analiz köşemizde konumuz medya sektörü, konuğumuz Ajans Press Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Özkan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Siz babadan devam ettiriyorsunuz mesleği.
Evet.
<laughs>
Biz tabii bayağı eski, 58 yıllık bir şirketiz.
58 sene.
Küçük yaşlardan beri başladık. 38 senedir işin içindeyim. 21 yıldır da yönetmeye çalışıyorum.
Aktif olarak. Şimdi Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı medya takip firmalarından birisiniz siz, Ajans Press.
Evet.
En basit tanımıyla arşivcilik yapıyorsunuz ama çok geniş bir alanınız var. Şirket müşterilerinin haklarına çıkan gazete, işte dergi haberlerini, televizyon görüntülerini, radyo seslerini gönderiyorsunuz. Bir anlamda onların medyadaki gözüsünüz.
Evet.
Çok enteresan. Bu kadar uzun süre bu işi nasıl başarıyla sürdürdünüz <laughs> onu sormak istiyorum.
Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Tabii biz yola çıktığımızda, yani benim yönetime geldiğim dönemlerden bahsediyorum. Dünyada sıralamada 140. falandık. Azmederek, işimizi düzenli takip ederek şu an dünyada ilk 10'a girdik. Bir kere bu çok önemli.
Çok büyük başarı yani.
Türkiye'de ise hamdolsun pazar payının %75'ine sahibiz. Eğer işinize saygı duyarsanız, işinizi severseniz, dünyadaki yeniliklere açık olursanız başarı da geliyor. Tabii çok zor bir iş yapıyoruz. Hizmet sektörü biliyorsunuz 99 tane iyi şey yapın, bir tane eksik de sıkıntı olabilir. Biz bir anket yaptırdık. Anketlerde tanınırlık oranımız %90'lardaydı. İlk aklınıza ne geliyor da %72 güvenilir kuruluş şeyi çıkmıştı.
Evet.
Tabii bu bizi mutlu ediyor. İşin içine güveni koyun. İnsanlar size, müesseseler güveniyorlar ve kendileriyle ilgili çok geniş mecralar, medyaki dördüncü kuvvettir. Çok önemli bir alandır. Buradaki her şeylerini size takip ettiriyorlar ve bunları raporlattırıyorlar. İşin teknik boyutunda yıllar geçtikçe imkanlar daha zorken işte gazetelerden haberleri kesip bunları işte manuel ortamlarda hard copy olarak ulaştırırken şu an teknolojiyle beraber, internetle beraber artık çok üst düzey teknolojiler devreye girdi.
O kesme devri bitti artık.
Yani kesinlikle hala yaptığımız bazı müşterilerimiz var. Hani kağıdı seviyoruz biz. Ben de seviyorum ama artık geliştirdiğimiz sistemlerde yayınlar bize zaten çoğu dijital geliyor. Dijital olmazsa da scannerlarla bunları bir dijital ortama çevirip, tekste çevirip OCR'la anahtar kelime arama bulma mantığıyla makineye yaptırabileceğimiz her şeyi makineye yaptırıyoruz. Bunu sağladığınız zaman da iş kendiliğinden birçok kısmı çözülüyor. Burada insan faktörü Bilgiyi nitelikli hale getirmede, yani kantitatif ve kalitatif kriterlere göre haber olumlu mu, olumsuz mu, renkli mi, siyah beyaz mı, doğru kelimeyi bulmuş mu gibi şeyleri işledikten sonra internet üzerinden veya diğer işte SMS, mail yolları çeşitli formatlarla müşteriye ulaştırması sağlanıyor. Aynı şekilde televizyon, radyoda gene dijital bir şekilde yapılıyor. İnternet takibi zaten öyle.
Siz bütün bu yayınların hepsini kaydediyorsunuz ama değil mi?
Tabii bizde <laughs> aynen öyle.
Muntazaman kaydediyorsunuz. Ne kadar sizin arşiviniz, çok geniş bir arşiviniz vardır.
Şimdi biz 215 sektörü 3 sene önce başladık. Onların tamamı haberleri kestiğimiz bölümlerini hiçbir silmeden devam ediyoruz. Normalde de 3 ay bütün televizyonları ve radyoları 3 ay 90 gün muhafaza ediyoruz. 91. günde tekrar üstüne koyuyor. Yakında 963 aylık var şu an.
3 aylık arşiv var.
Basında sınır yok. Yani geriye dönük 2000'den beri var. Yakında işte tekrar depolama sistemlerini büyütüyoruz. 960 terabayta çıkacağız. İnşallah oradan sonra mümkün mertebe silmemek. Ama medya o kadar güçlü ki Türkiye'de. Biz işte 7 televizyonla başladık bu işleri yapmaya. Şu an 72 kanaldaydık. Yeni bir atakla 150 televizyona çıktık.
150 kanal mı izliyorsunuz?
Tabii yerellerde, bölgesellerde, Kıbrıs dahil. Yakında da 250-300'e çıkacağız. Sürekli üstüne koyarak gitmek istiyoruz. Çünkü yerel de çok önemli bir yer tutuyor. Zaten geçenlerde biraz sonra bahsederiz. Lansmanını yaptığımız olayda da yereli ulusallaştırmak adına bir çalışma içerisine girdik.
Evet, gerçekten çok enteresan. Geçtiğimiz günlerde yaptığınız atılımlara bir yenisini eklediniz. Türkiye'nin 81 ilini kapsayacak şekilde şube ve temsilcilikler açtınız.
Evet.
Amacınız yerel medyanın etkinliklerini duyurmak mı?
Şimdi arz talep dengesi diye bakalım. Biz tabii Türkiye'nin birçok sanayi ve ticaret kuruluşlarına hizmetler veriyoruz. Artık bizim şirketlerimiz, ulusal ve uluslararası şirketler Türkiye'nin tamamına nüfus edip oralarda ürünlerini tanıtmak istiyorlar. Bunun için de yerel medya, ben bile işin detayına girdikten sonra bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Sürekli talepler, yani işte 20 ilde, 25 ilde lansman yapıyor ama bunları da oradaki yayınlarla, televizyonlarla duyurmak istiyorlar. Müşteri tarafında böyle bir talep yoğunluğu artınca öbür tarafta da biz hem müşterilerimizin, merkezdeki İstanbul'daki müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, bir de yerel müşterilerimiz var. Belediyeler, valilikler gibi onlara da verdiğimiz hizmette eksiklikler vardı. Yani bir kurumun 100 haberi çıkıyorsa bunun 70-80'i yerelde çıkıyordu. 20-30'u ulusalda çıkıyordu. Bu sefer bizden hizmet alırken kendi içlerinde bir servis kurmak zorunda kalıyorlardı. Bazı Anadolu aslanları dediğimiz büyük şirketler de dahil.
Bu projeyle beraber biz Türkiye'yi 28 bölgeye böldük ama 81 ili kapsıyoruz. Herkese de kendi ajans presini kurduk. Bu çok önemli. Çünkü Malatya'da bir Malatyalı, Trabzon'da bir Trabzonlu, Kayseri'de bir Kayserili mantığıyla yerelle ulusalı birleştirdik. Ajans Press gücüyle birlikte aynı sabah bizden normal servis alan müşterimiz sabah 7'de bütün ulusal basında bölge baskılarıyla birlikte haberlerine ulaşırken geceden yayınlar lojistik olarak bize tedarik edilip geldiği için artık işte Konya'nın sesi, işte Yeni Konya, işte Antalya Ekspres falan neyse o bölge tamamı bize akmaya başladı ve yerelde şöyle bir güzellik var. Gerçekten güçlenen her ilin 8-10 tane günlük gazetesi var ve bunlar okunuyor, tirajları var.
O bölgesel olduğu için tabii ki.
Yani bölgesel de yerel, yani Antalya'nın gazetesi, Konya'nın gazetesi. Mesela Zonguldak çok enteresan bir il. 97 tane yayını var. Dergisi, gazetesi. Yani ben detaya girince bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Bu sinerjiyle beraber işin içine televizyonları da kattık. Çünkü herkesin 3-4 tane de her ilin güzel televizyonları var. Gazeteler 8 sayfa 10 sayfa renkli. Bu müşterilerimizin de çok hoşuna gitti ve ortak bir paydada kazan kazan modeliyle bir şey geliştirdik. Yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti zaten bir ofisimiz vardı Lefkoşe'de. Almanya ayağımızı açtık. Çünkü Almanya'da önemli bir Türk medyası var, Türk şirketleri var.
Doğru, doğru. Türkiye'den haberdar olmak için çok sıkıntı çekiyorlar.
Aynen öyle. Bir de kurumların şöyle ihtiyaçları var. Eğer Karslıysa Kars'taki çıkan haberleri de merak ediyorlar. Yani her ilin bir hemşirecilik de vardır. Böyle güzel paketler hazırladık. Önceden daha yüksek olan fiyatları artık küçük ve orta ölçekli işletmelere de hitap edecek şekilde KOBİ paketleri yaptık. Bu da çok güzel geri dönüşümler aldı. Böyle güzel bir şekilde gidiyor.
Yani gerçekten çok enteresan. İnsanları mesela televizyona mahkum olmaktan kurtarıyorsunuz insanları bir defa bir.
Aynen öyle.
İkincisi gazete okumaktan kurtarıyorsunuz.
Gene onlar okunuyor. Yani şöyle bakalım. Mesela bizim verdiğimiz servisler günlük, o biz gazetenin o siyahını severiz. Hani habere bakmak ayrı bir şey. O tür bizim hani genel bültenlerimiz de var. İşte Türkiye'nin gündemi, ekonomik, siyasi, kültür, sanat dahil ama orada sadece sizin ya da kuruluşunuzun uzmanlık alanı, rakiplerinizle ilgili durum, kendi markanızla ilgili bir şeyler, onların biraz daha dediğim gibi analizlerini yapıp hani vakit kazandırıyoruz. Hani bir Google'a da giriyorsunuz, bir şeyleri search ediyorsunuz, getiriyor ama çöp bilgi çok geliyor.
Yok yok o.
Süzüp bu rapor pazarlama stratejilerinin geliştirilmesinde, eğer bazen işte sanat camiasında oluyor, yanlış yapılan haberlerin tekzibi oluyor, işte siyaset dünyasında oluyor.
Evet.
Bu anlamda herkesin kullandığı alanlar farklı, işte hukuki boyutlu olanlar var, sektörel tespitler var, marka değerin artırılması. Bilirsiniz reklama bakılır, haber okunur.
Doğru. Doğru.
Yani haberi eğer doğru yönetirseniz güzel sonuçlar alırsınız.
Doğru.
Biz ayrıca basın, gazeteler, dergiler, televizyonlar, radyo, internet sitelerinin yanında Ajans takipleri yapıyoruz. Bütün haber ajanslarının takiplerini yapıyoruz. Haber uyduya düşer düşmez müşterinin ilgili bölümü cep telefonuna, tabii Reuters'te var, İhlas, Cihan, Anadolu Ajansı gibi bütün ajansları da takip ediyoruz.
Yabancı ajanslarda var mı?
Bir de yakında çok güzel aslında ürün bitti. Sosyal medya takibine 1 Temmuz'da başlıyoruz. Çünkü artık Facebook, Twitter, Friendly gibi sitelerde müthiş <laughs> enteresan sonuçlar. Bir devletin yöneticisini Mısır'da devirebildiği örneğinden yola çıkarak anında tepki alınabilen, artık kurumlar çok önem veriyorlar.
Artık iletişim internet vasıtasıyla sağlanıyor biliyorsunuz.
Bir anda müthiş bir gelişme. Yani çağımızın belki en büyük şeyi internet başlangıcıyla.
Evet, gerçekten. Doğru. En büyük silah.
Bu şekilde.
İşte doğru kullanılması lazım gerçekten. Ben şunu sormak istiyorum. Kamu kurumlarına mesela mahkemelerden bilirkişi olarak sizden böyle talepte bulunanlar oluyor mu?
Tabii tabii kesinlikle. Bir kere medyadaki dokümanlar mahkemede delil olarak kabul ediliyor. Yani birçok davada onlar isteniyor. Biz de onları kendilerine takdim ediyoruz. Çünkü delil.
Sizden mesela almaları büyük bir güven ortamından sonra sağlanıyor demek.
Tabii yani demin konuştuğumuz hani o güven, güvenilir kuruluş, güven önemli bir şey.
Evet. Çok önemli.
Eğer bir rapor hazırlıyorsa ve anda Ajans Press'in imzası varsa biz pazar, kamuoyu ve pazar araştırmaları da yapıyoruz. Yani bizde ürün gamı çok geniş. Güven olmazsa hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Ama bu güveni de zedeleyecek Allah aşkına bugüne kadar hiçbir şeyimiz olmadı. Bu önemli.
Doğru. Nitelikli bilgiyi en hızlı, en etkin biçimde sağlıyorsunuz. Burası kesin.
Evet.
Sistem nasıl çalışıyor?
Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Bir kere makineye yaptırabileceğimiz her şeyi makineye yaptırıyoruz. Biz donanımda IBM'le bir çözüm ortaklığına gittik. Türkiye'deki kurulu özel sektördeki en büyük 10 sistemden birine sahip. Bir kere çok sağlam bir donanım sisteminiz lazım. Bütün yazılımlarımız Türk mühendisler, bizim ekibimiz tarafından yazılıyor. Teknolojiyi eğer doğru koyarsanız, personeli bizim ortalamamız 15-20 yıllıktır çalışan ortalamamız, yani bayağı şeydir. Bunları sürekli yetiştiriyoruz.
Yani sizin en önemli nokta o. Siz mi yetiştiriyorsunuz?
Tabii biz yetiştiriyoruz. Ben ayrıyeten Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde dersler veriyorum. Biraz hocalık tarafımız var, seminerler falan.
Güzel.
Sistem girişinden sonucuna kadar yayınları bir kere sağlıklı bir şekilde televizyon, radyoysa receiver ve tunerler aracılığıyla bilgisayarlara kayıtları yapılıyor. Daha sonra programlar marifetiyle bunlar izleniyor, dinleniyor, raporlar hazırlanıyor, klipler hazırlanıyor. Web'de servis haline. Basın ve internet aynı metodolojiyle yayınlar dijital hale getiriliyor. İnternet zaten dijital. OCR'larla aratılıyor. Çıkan sonuçlar insanlar tarafından edit ediliyor. Sonuçları yansıtılıyor. Bütün bunların asıl Yoğurdun kaymağı gibi düşünelim. Çıkan sonuçları 256 kritere göre raporlar hazırlıyoruz. Yani o haberi her açıdan bakıp o sektörün veya o kurumun haberlerine medya performanslarını çıkarıyoruz. Bir nevi reyting derecelendirme kuruluşları gibi şirketlerin karnelerini çıkarıyoruz. Genelde birçok ortamda işte perakende günlerinde falan şirket performanslarını o anlamda duyuruyoruz. Başarılı olanların neyi yaparak başarılı oldukları, eksik tarafı olanlar, yani kendilerini görmeleri lazım ki eğer üründe veya şeyde bir sıkıntı varsa veya işte rakibi bir ürün çıkarmıştır, karşında ne yaparsa ne olur. Bu tür konularda danışmanlıklar da verince iyi sonuçlar <laughs> alınıyor diye düşünüyorum.
Fakat işin en püf noktası gördüğüm kadarıyla o dini rapor hazırlamak.
Tabii orada çünkü makineye bir şeyi bir yere kadar yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonraki kısmını insan, zaten şu an bizim 300 kişilik bir çekirdek ekibimiz var.
Ondan sonra insan unsuru ön plana.
Merkezde 200 kişi, işte şubeler.
Nerede merkeziniz nerede?
Mecidiyeköy'deyiz.
Mecidiyeköy'desiniz.
Mecidiyeköy'deyiz.
Orada orada mı kurulmuştu?
Yok, biz Babıali kökenliyiz. Biz komşuyuz sizlerle. 70'li yıllarda Çatalçeşme Sokak'ta karşılıklı komşuyduk.
Oo, evet. Tamam.
Türkiye Gazetesi'yle.
Hatırladım.
Tabii yıllar geçti. Babıali artık nostaljik yerler oldu.
Evet.
İki telli dağıldı ama ağırlık var.
Evet. Ajans Press'in en büyük özelliklerinden biri de medya takibi işte. Görsel ve yazılı basında yer alan tüm haber ve makaleler var. Bunları izleme şansını olmayanlar Ajans Press'ten nasıl yararlanıyor? Yani üye mi oluyorlar? Abone mi oluyorlar?
Tabii bizim şöyle söyleyeyim. Bir kere bizim Digiturk 540. kanalda bir IPTV diye bir platformumuz var. Bu platform normal işte 2,5 milyon üyesi var. Bir bedel ödemeden sabahları bizim günlük hazırladığımız sektör özetleri, siyasi haberler, hani ajansların geçtiği özet haberler gibi düşün. Bu tarz bilgilerin gazetelerden işte birinci sayfa haberleri, bazı köşe yazarları gibi verdiğimiz bir ücretsiz servisimiz var. Tanıtım ve destek amaçlı.
Ücretsiz.
Orada öyle bir platformda anlaşmamız var. Onun dışında bizde dediğim gibi çok minim, yani 100 liradan 50 bin liraya kadar çeşitli ürün gamlarında
Bu aylık mı bunlar?
aylık rakamlar ürünlerimiz var. Bu ürünlerle ilgili genelde sektörel takipler, işte sanatçılar kendileriyle ilgili şeyleri alıyorlar. Sporcular, yani medya ile ilişkisi olan herkesin bizimle bir işi vardır. Bir şekilde ilgi alanı olan, doktorların farklıdır, avukatların farklıdır. Yani her meslek grubunun bir şekilde, akademisyenlerin farklıdır. Bazen araştırmalarda kullanıyorlar. Bu tür ürünleri artık herkesin kesesine uygun verebildiğimiz ürünlerimiz var. Bunun dışında sokaktaki vatandaşın da zamanla bizde iş oluyor. İşte bir yarışma programına katılıyor, bir şey oluyor. Çünkü biz bunları arşivlerini tuttuğumuz için.
Onları da tutuyor musunuz?
Tabii kanal ver.